Sermet nasılsa yakında çözer bu işi, uzatmaz. Biz işin hukuksal vitrinini düzenliyoruz. Yani nedir? İşleri kitabına uygun götürdüğünü göstermek için varız.
Ama Narin çok rahatsız adamdan. Korkmuş. Onu harcamak üzere bu işe soktuğunuzu düşünüyor.
Ya tam tersi. Ben ona güvendiğim için soktum bu işe.
Ben de ilgilenebilirim dikkat çekmeden. Yani Narin'in tecrübesi yetmeyebilir.
Halleder o. Aslına bakarsan ondan başka da kimse frenleyemez Fırat Kazan'ı. Hadi kalk. Kemal'in orada devam eder. Bir şeyle eşer konuşuruz, tamam mı?
Hadi tamam.
Ha bir de sana şeyi soracaktım ya, bu İlknur Paşalıoğlu davası ne oldu?
Dava tam karar derken...
Ne?
Hakim sil baştan bilirkişi raporu.
Ne diyorsun ya, attı demek ha?
Maalesef.
Bu ne demek şimdi? Neden ben frenleyebilirim şu Fırat'ı? Allah kahretsin. Yine beni bekliyor herif. Götür bakalım bu sefer götürebilecek misin? Şu ileride ineceğim.
Can, bu kapıdan çıktığın anda bir daha giremezsin. Söyledim ben sana değil mi?
Deniz.
Öyle bir niyetim yok zaten.
Öyle mi? Allah cezanı versin senin hayvan. Allah belanı versin.
Deniz hadi gel. Gel bırak gel. Gel.
Yüzünü şeytan görsün senin.
Gel hadi.
Bir daha geleceksin sen bu kapıya değil mi? Geleceksin bir daha sen buraya.
Deniz.
Allah belanı versin seni. Yapıyorsun bunu? Bir gece istedim lan senden, bir gece. Fırat'ın amcamla tanışmaya geldiği gece nasıl böyle bir rezillik çıkarırsın? Bir gece olsun ara versin ya.
Irmak! Sırası değil. Sırası değil dedim.
Bir gece olsun, bir gece olsun bu rezilliklerini ara versen ölürsün değil mi?
Irmak sırası değil dedim. Deniz. Hadi. Deniz rezil oluyoruz hadi lütfen. Lütfen.
Hadi sen amcanın yanına dön hemen.
Senin de inandığım için ben kendimi öldüreceğim, anladın mı?
Yeter.
Her seferinde bu adama inandığım için ben kendimi öldüreceğim.
Narin tamam.
Hayvan! Hayvan! Öldürürüm! Bir kere öldüreyim şunu ya! Pislik! Yeter artık ya. Bu kadar terbiyesiz, bu kadar egoist olunmaz ki.
İlaç iyi geldi. Uyudu hemen. Beklemeseydin.
Çok büyük bir şey kaçırmıyorum. Her şeye rağmen burası daha ilginç.
Aileye takdim edildiğin gece böyle konuşma. Hiç yakışıyor mu?
Sadece bir yemek. Abartıyorsun.
Bana hiçbir şeyi sıradan göstermek zorunda değilsin. Irmak'a evlenme teklif etmek üzere olduğunu biliyorum. Hayır de. Lütfen ne evlenmesi de. Nereden çıkıyor bunlar de lütfen.
Nasıl çıktın o çukurdan? Yani o korkunç yıllardan sonra nasıl kurtardın kendini? Avukat olduğunu duyunca seninle gurur duydum.
Beni tanımadın sandım. Onca yıl sonra.
O gece şu kapıdan girip seni gördüğümden beri allak bullak haldeyim ben.
Irmak'ın yanında beni tanıdığını söylemek istemedin o zaman herhalde değil mi?
Beni tanımadın sandım. Ya da bilmem. Belki de herkesin içinde geçmişi deşmek istemiyordur dedim. Ama haklısın. Son görüşmemiz epey tatsız oldu. Onun için de
Geçmişi deşmek istemiyorum evet. Cemil amca kayınpederin sayılır. Irmak çok uzun zamandır bu yemek için ince ince hazırlanıyordur. Git hadi.
Narin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Şimdi de geçmişte de hiçbir zaman anlamadım zaten. Ama çok uzun zamandır bunu düşünmeyi yasakladım kendime.
Git. Git lütfen git. Git.
Acelesi yok hayatım. Amcam bekledi bekledi evine geçti zaten.
Senin ablanla ilgileniyordum.
Kusura bakma. Sinirlerim bozuldu biraz. Bunlara şahit olmanı istemezdim.
Önemli değil. Ben çıkayım, sabah erken kalkmam lazım. İyi geceler.
<laughs> Mahvoldum. Mahvoldum ben. Rezil oldum adama. Aa, Allah bilir ne düşünecek şimdi benim hakkımda. Nefret ediyorum ablamdan. Bazen gerçekten nefret ediyorum. O can serserisinden de. Ne alıp veremedikleri var canım, bitirsinler işte.
Tamam Irmak, uzatma. Sevgili kavgası alt tarafı. Bilmiyor musun dört yıldır böyle. Barışırlar işte yarın.
Fırat nefret eder böyle pespayeliklerden. Zaten anti aile bir tip. Of. Tam da of ya.
Irmak, kasmasan. Ha? Yani biraz rahat bıraksan. Belki yolunda gider her şey. Ha?
Narin, ah, Fırat benim evlenip aile kurmak istediğim adam. Ve ben hayatımda kimseye karşı böyle hissetmedim. Anlıyor musun? İlişkimizde hiçbir engel istemiyorum. Her şey mükemmel olacak. Ablam niye anlayamıyor bunu?
Irmak, sana da hap vereyim bir tane.
<laughs> Yok. Viski, viski koyar mısın bana? Hatta hatta kendine de koy. Konuş, konuşalım biraz. Seninle dertleşmeye ihtiyacım var. Evet. Evet.
Koyarım tabii. Tabii.
Ben çok kötü vuruldum bu adama.
Evet, genelde öyle bir etki yapar kadınlar üzerinde.
Benim derdim bana yetmiyor sanki. Allah'ım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.